Arkadaşlar, şu, şu gördüğünüz eski tarihi yeri Hamam Bozari Kort. Şuradan burada zaten çalışmalar devam ediyor. Orada dur. Hemen karşımızda Bugak Attari Cami. Buranın en eski camilerinden birisi Bugak Attari Cami. Çok tarihi bir cami şu Oraya da bize kadar. Şu arkamızda da kervansaray var. Orada tabi tabii yıkık dökük halde. Orayı da restorasyon çalışmaları yapıyorlar. Kervansaray'da. Ulubey. Bey, kervansaray da Ulu Bey, Mirza Bey kervansarayı. Orayı da şöyle bir görmüş oldu. Zaten buralar hep tarihi yapılar Her yer bir medrese, cami, hamam. Mugak Attari Cami yanındaki caddeden alıyor ismini. Yani baharatçılar Caddesi. Burada baharatçılar anlamına gelen Mugak Attari Cami. 9. yüzyıldan kalma bir e, cami. Hemen Lev Havuz kompleksinin yanında ileride kafeler ve havuzların suların olduğu bir yer. Çok, e, buranın çok eski camilerinden biri. Yani çok, <laughs> bir yapı, bir çok bir yapı. Burada da şey var. Şu an tadil restorasyon çalışmaları var. Bakın saatte yazılar falan et Selamun, Selamun. aleyküm. Evet Selamünaleyküm. çalışıyor mu? Şöyle bakmaya yapalım. Bu Mukak Attarici abi. Öğrenin bunları ya. <laughs> Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Teşekkürler. Evet adını bilmiyoruz. Bize öğrettik adını. Mukak Attarici abi. Evet. Çalışmadan Arkadaşlar şu gör şu gördüğünüz yapı Kanaka Nadir Bey'i divanı. Şu an kapalı zaten etrafında dükkanlar var. Burada çoğu yapı, medrese altında hep dükkan var. Hediyelik -hediye eşya satılan yerler var çok gezili, çok az gezilecek yerler var. Bazıları da restorasyon yapıyorlar. Tam şurada karşımızda gördüğümüz de Havuz. Ortasya Asya mimarisinin en önemli örneklerden biri olarak kabul ediliyor bu Lebi Havuz esemli topluluğu ya da Buhara'nın burası tam merkezde ve yanında da 3 anısal yapı var arkadaşlar. Kuzeyinde Kukerdaş Medresesi, Batta nadir divan beyi hanakası. Doğuda da bulunan nadir divan beyi medresesi. Yani şu gördüğünüz yapıda nadir bey divan şey, medresesi tam karşıda. Hemen havuzun kenarında. Bir de şimdi nadir Bey medresesi doğru gidiyoruz. Karşımızdaki yapı Kutal Daş Medresesi. Lebi Havuz Kompleksinin içinde hemen yanında. Evet. Arkadaşlar bu yapı 16. yüzyılda Şabanitler hanedanlığı tarafından yapılan büyük bir merkez bir Havuz Topluluğu'nun en eski yapılarından bir tanesi. Burada 320'den fazla hücre var. 130 tane öğrenci yetişiyormuş burada. Evet, Özellikle Abdullah Han'ın döneminde bu medrese ülkenin gücünü göstermek amacıyla sembolleşmiş yani. Çünkü e, ülkenin en önde gelenleri hep bu medreseden yetişmiş. hem İslami ilimlerin hem de fenli e, ilimlerin görüldüğü büyük bir üniversite diyeyim anlayacağınız tarzda. Büyük ilim adamlarının ve devlet adamlarının yetiştiği bir yer. Bu kadar medresesi. Dikkat ettiyseniz e, Orta Asya'daki daha doğrusu dünyadaki yapılan medreseleri hep zaten Türkler yapmış, Müslümanlar yapmış. Yapı tarzı hep aynı. Ortada bir avlusu var. Etrafında da eğitim görülen odalar var. Ama dikkatimizi en çok çeken de giriş kapılarının ne kadar büyük ve özenle sanatla yapıldığını görüyorsunuz değil mi? İnce işçilik. Yani bir beton atıp da düz bir duvar örmemişler. Onu ince ince işleyip ayet-i kerimeler yapmışlar. Mesela şu duvarda dökülmüş mesela fayansları bir ayet-i kerime var. Yani okuyabildiğim kadarıyla. İnna Allah'a diye başlıyor ama sonu dökülmüş okuyamadım. <laughs> Kadir Divan Bey'i medresesi. Bak, yukarıda da tavus kuşu mu onlar? Tavus kuşu ile güneş var sanki. 17. yüzyılda inşa edilmiş bir yapı. Güzel bir medrese. Ve Nasrettin Hoca'nın heykeli de varmış evet. içeride. Bakacağız nerede. Arkadaşlar burası önce şu mu acaba Nasrettin Hoca? Evet şurada bir heykel var önünde. Şimdi gördüm. Eşya binmiş. Arkadaşlar burası daha önce kervan Kervan Sarayı olarak içe edilmeye başlamış ve sonra medrese çevrilmiş. Evet, burası biraz daha düzenli, güzel. Ortada masalar var ama kahvaltı ya da kafe bir şey göremedim. Hep hediyeli geçerken yerler var. Tamam, açtık en azından. Folklor şovu varmış, bak. Bu akşam folklor dans varmış. Medresenin içinde. Evet. Arkadaşlar hemen arkamdaki medrese Kukaldaş Medresesi. Sağımda Levi Havuz. Aslında bu Levi Havuz bir topluluk solumda da Nadir Bey, Nadir Divan Bey Medresesi. Ve hemen arkada da Nasrettin Hoca heykeli. Tabi bunlar güzel yapamamış. Bunlar biraz daha çok Ortasyalılara benzetmişler de. Bizim Nasrettin Hoca heykellerimiz daha güzel. Evet. Buharadan. Bahattin Nakşibendi Hazretleri'nin kabrine geldi. Buhara'da. Nakşibendi Tarikatı'nın kurucusu büyük üstad, büyük veli, Allah dostu, peygamberimizin soyundan gelmiş Nakşibendi Hazretleri'nin kabri. Ay boyunlar tatması. O bir selam Arkadaşlar burada birçok alimin kabri var. Bayağı büyük bir kabir. Evet. Büyük bir kabir bu. أنزل قوما ما أنزل فهم رافدون لقد حق <applause> القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في <applause> أغنارهم أغلالا فهي إلى الأذغان فهم مثمثون وجعلنا من بين أيديهم سكتا ومن خلفهم سكتا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى وَنَكْتُبُ ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين Ey Allah'ım iflas etmiş bir vaziyette sana geliyorum. Ne olur bana cemalinden bir şey ver. Kabri başında okumasını söyledi. Nakşibendi tarikatının kurucusu Muhammed Bahattin Nakşibendi. Buharalı, Kasr-ı Arifan köyünde doğmuş. Baba tarafından peygamberimizin soyundan, anne tarafından Hz. Ebu Bekir'in soyundan gelmektedir. Sessiz zikirin mürşidi sayılıyor. Nakşibendi tarikatının büyük lideri, büyük üstadı Buhara'da Bahattin Nakşibendi Hazretleri'ne geldik. Duamızı okuduk. Bu bölgede büyük bir mezarlık arkadaşlar. Nakşibendi Hazretleri'nin kabrinin dışında diğer İslam alimlerinin kabri var, mescit var, şu ileride bir havuz var. Büyük bir mezarlık kompleks burası. Buharya Özbekistan'a, Orta Asya'ya geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken Büyük bir Allah dostu, büyük bir zat, direkt Peygamberimizin soyundan gelmiş, onun torunu Nakşibendi Hazretleri. <laughs> ongai kelyapti deydi hubolo dunyoga kelsa Medreselerdeki Mersin, havuz gibi aynı var. Şöyle bir var. Ama <laughs> <Bak bu, gülüyor> Şey para atmışlar. Allah Muhammed. Amir Uzaklar Mescidiymiş. Evet. Buradaki camilerde, mescitlerde minareler hep dışarıda şöyle arkadaşlar. Hep dışarıda yani bizdeki gibi camiye bitişik değil. Seneket. Taş, taşkı havuzuymuş arkadaşlar böyle. Taşlı havuzu. Aa bol para var. Ayağı ters mi dönmüş o ne? Duyuru mu? Ayak. Ayak mı? Ayak. Yani para mı kaldı mı? Baksana ayakları şey ya. Ha, Halet. Muhammed Sağol Yusuf. Vallahi kim selam. Ne? Ho, hoş bulduk. Sağ ol, Allah razı olsun. Muhammed Yusuf geldi. Hoş geldin Buhari'ye diye bize Türkçe cevap ver. Allah razı olsun. Değil mi? İyi. Olsun. Şapkadan açmış. Şapkadan mı ter mi? Şapkadan açmış ya. Yani. Daha böyle değil mi? Güneş onu kurutur. Şöyle tutuyor Yakup. Bunların kabirleri büyükmüş bayağı bir ya. Sayboniler kabirlerine geldik. Ben Hazretleri'nin kabrinin yanında. Burada hani demiştik ya bazı medreselerin yapımında öncülük eden Şabaniler devleti varmış. Onların büyüklerinin kabirleri. Tabii büyük bir lütuf yani Nakşibendi Hazretleri'nin kabrinin yerine kendi kabirlerini yapmışlar. İşte bu onunla, e, Efendi Hazretleri'ne ne kadar hürmet ve saygı yaptık, e, saygı gösterdiklerini mezarlarının yanına kendi mezarlarını koymakla gösteriyorlar. Güneş, evet. yol gidiyor mu gidiyor. Arkadaşlar, buralar hep kabir. Yani bunlar, ikinş yani şu taşlara baksanıza. Aa bu kabir bayağı gidiyormuş daha da var bakın. Oo bu şeye kadar gidiyor yukarı çıkabilsem. Burası mezarlık değil ki. Oo, burası bir mezarlık mı zaten? Arkadaşlar, Muhammed Bahattin Nakşibendi Hazretleri'nin kabrine geldik. Büyük, büyük, mezar, büyük bir mezarlığın içinde. Bakın şuralarda da kabirler var. Buhara'da, Semerkant'ta hüküm sürmüş devlet büyükleyen kabirleri şurada ulemaların Allah dostlarının kabirleri var. Tam şu kapının arkasında da Nakşibendi Hazretleri'nin kabri var. Şurası bir han gibi bir şey. Aşağıda hediyelik dükkan satan yerler var. Şu arkada mescit var. Şu kabirlerin büyüklüğüne bakın. Şuralar hep kabir. Çeşmeyi Eyüp. Eyüp peygamberin asasını vurup şifalı su çıktığını ve iyileştiğini söyledikleri Buhara'daki yere geldik. Burası Çeşmeyi Eyüp olduğu yer. Makbarası, Çeşmeyi Makbarası. Ama kapalı. Su var mı burada bilmiyorum. Kocaman bir kilit atmışlar. Oray, bu kilit de Hadi açalım. Bakın akşamı zedelemiş. Ama bu ne ya? Çine gibi. Çam mı acaba bu? Hiçbir şey de gözükmüyor. Kapalı arkadaşlar. Çeşmeyi öyüp. Şurası neymiş? İmam El Buhari. Çok İmam El Buhari. Sofya Majbuat. Ne demek Ne demek acaba? Selam aleyküm. Akabiliyoruz mu? Edebiliyoruz mu? Su var mı burada? Su. Telefonu açayım. Telefon kapat. Yasak mı? İsmail Samani Türbesi arkadaşlar 10. yüzyılda yapılmış ve de Orta Asya'da yapılmış ilk türbe özelliği taşıyan bir yer. Hem Samani hem de Samani Hazretleri'nin ailesinin defnedildiği bir yer burası. Merkeze de yakın çok uzak değil. Güzel çiçek. Etrafını al, yukarısını al, yakın attığı yaklaştığı. Ya burası para değil. O satıcı ya, genel turistlerden para alıyor. baktım İsmail Samani Hazretleri'nin türbesine geldik. Tam karşıdaydı. Samani Hanedanı'nın kurucusu. Ve Özbekistan'daki ilk türbe özelliği taşıyormuş. Bu bulunduğumuz alanda Samani Park, İsmail Samani Hazretleri'ne özgü park yapmışlar. Küçük de bir hayvanat bahçesi var ileride. Etrafında da çay bahçeleri var. Özbekistan'da Buhara halkı buraya akşam yoğun ilgi gösteriyormuş. Biz de dinlenmek ve parti gezmek için buraya geldik. Özbek çayı içip yolumuza devam edeceğiz. Değil mi? Evet. Bakalım Özbek çayı nasıl? Buhara zindanlarına geldik. Buhara'daki tutsakların tutulduğu yer. Tuşların kaldığı yer. Buhara zindanı. Kara zindan. Kara zindan. zindan iki hece. Mehmed'im yafta. Baba katiliyle babam bir safta. Bir de geri adam. Boynunda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmed'im kavuşmak mı? Belki daha ölmedim. Özdeki sarımızda zindan. Tamam doğru. Bak orada zindan yazıyor. Neymiş? 18. asır. thank Fotoğraflar. Boyunlarından da zincirlemişler. Hem ayaklarına zincirlemişler hem boyunlarına zincirlemişler. He. Ee, Kardiyanlar. İnfaz vurma mamurları. Ee, etrafında altta da oynuyorlar. Eski fotoğraflar. Kızış ve şık var oralarında Zindanlara eski şey böyle var. Eskiymiş lan. Düzeltmişler yani. Yapılmış kenarları. Ellerinde var. Boklar. Oh Aşağı inemiyoruz mu? Para mı yapmışlar? Manyaklar. Ya. Siz girmeye karar veriyorsunuz? Havlu bir uzun yol, tuğla döşeli Üst üste tuğlalar, altı köşeli Bu yol da tutuktur hapse düşeli Git ve gel, yüz adım, bin yıllık konak Ne ayak dayanır buna, ne tırnak Mehmed'im, Selim'im, başlar yüksekte Ölsek de sevinin eve dönsek de Sanma bu tekerlek kalır tümsekte Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. evet bizimdir. Bu zayıfmış sen bunlar tüne tüne. Bırak kapalı. Evet. Ama nereye mi çıktık? Şura mı geldi? Herhalde. Arkadaşlar Buhara gezimiz bitti. Sabahın şu an yedisine geliyor saat. Divaya gidiyoruz. <laughs> buhara tren istasyondayız. Trene bineceğiz. Buhara gezimiz güzeldi. Gezdiğimiz alanlardan orta sıra en sevdiğimiz yer Buhara'ydı. Kesinlikle Buhara'ydı. Bir Semerkat, iki Buhara diyebiliriz. Şimdiki durağımız Hive. Buhara'dan herkese selamlar. Selam. Evet, trenimizi de gösterelim. 12 mi? yanımız böyle yataklı. Biz böyle olacağını düşünmüyorduk ama sanırım böyle daha iyi olacak. Yataklı bir yeri var. Hemen abim bulalım Bizim yerimiz de burası işte.